Günaydın. Öncelikle herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı, bol bereketli ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Haziran ayının son günündeyiz. Artık hedefler bitti bitecek ama ne oluyor? Temmuz ayı geliyor. Daha sıcak bir ay ama hedeflerinde daha yüksek olduğu bir aya giriyoruz yarın itibariyle. Evet, tabii ki yeni bir aya girerken de ne oluyor? Sigorta firmaları böyle işte belirli branşlarda primlerini yükseltiyorlar. O yüzden eğer sizlerin hala bekletmeye aldığı kasko, sağlık, konut, iş yeri sigortalarınız varsa yapsam mı yapmasam mı, yapsam mı yapmasam mı diye hala böyle bir sürümcemede kaldıysanız lütfen hemen öncelikle bana sigortacınız olarak ya da ben değilsem mevcut sigortacınıza ulaşarak hemen teklifleri güncelliyorsunuz ve poliçeleri yapıyorsunuz. Beni arayın.